Mesut Özil'in kadro dışı kalmasıyla ilgili ilk resmi açıklama Lig Radyo'dan geldi. Mixed Zone programında soruları yanıtlayan dünyaca ünlü yıldızın menajeri Dr. Erkut Söğüt flaş açıklamalar yaptı. Açıklamasında burada belirli bir süreç başlamıştır. Mesut şu anda Ozan'la birlikte antrenmanlarına devam ediyor. Burada kimsenin bilmediği ve çok önemli bir şey var aslında. Mesut'un sözleşmesindeki madde gereği takımla devam etme hakkı var. Kadro dışı kalsa dahi takımla çalışabilir. Ancak Mesut şu anki ortamda bunu zorlaştıracak bir hamle getirmek istemedi. Ozan'ı da yalnız bırakmak istemediği için onunla beraber antrenman yapıyor. Hoca ile yaşanan üzüntülü olaylardan dolayı şu anda en mantıklı olan da bu. Nihai bir karar bekleniyor şu anda. Bu bir tedbir kararıdır. Yani izinli sayılıyor Mesut. Nihai kararın ardından ne olacağına hep beraber bakıp göreceğiz. Ona göre hareket edeceğiz. Bu futbolun içinde olan bir şey. Elbette nihai olarak kadro dışı kalıp kalmadığını öğreneceğiz hep beraber. Genellikle böyle olaylar her zaman üzücüdür. İki taraf için de güzel olmayan bir süreç başlamıştır. Önemli olan böyle dönemlerde soğukkanlı nihai kararı görmektir. Bunu buradan net bir şekilde söylüyorum. Mesut hiçbir yere gitmeyecek. Gitmeyi de kesinlikle düşünmüyor. Sözleşmesinin sonuna kadar 2 yıl daha Fenerbahçe oyuncusu olarak burada devam edecek. Fenerbahçe'ye 3,5 senelik imza attı. Bunun 6 ayını bedava oynadı. Ocaktan sezon sonuna kadar para dahi kazanmadı. Önemli değil diyerek Fenerbahçe sevgisine vurgu yaptı. Hırslı, oynamak istiyor. Hisleri yüksek. Maçta da yarıda çıkınca o tansiyonla yaşanan şeyler oldu. Futbolcular bunu yaşayabiliyorlar. Doğru demiyorum ama olabiliyor. Yöneticiler de maçlar esnasında kavga ediyorlar. Ceza alıyorlar ve sonrasında görevlerine devam ediyorlar dedi.